Geldiniz bugün premierimize hoş geldiniz. Sizlerden
Ülkemiz bugün itibariyle tam bağımsız bir cumhuriyettir. Ne? Henüz açıklanmamış olsa da konu ile ilgili ayrıntıların henüz netleşmediği söyleniyor.
Neden gazete okuyorsun?
Dahil olmaya çalışıyorum.
Neye?
Dünya meselelerine. Ah, gazetede okumuştum. Bağımsızlıkla ilgili ayrıntıların henüz netleşmediğini yazıyordu. Sanırım sınır çekilmesi de bunlardan biri olsa gerek. Hem ayrıca küresel piyasaların düşüşe geçtiğini ve bunun da vergilerin artmasına sebep olacağı belirtiliyor. Ama neyse ki milli marşımız hazırmış. <laughs>
Ne yaptım?
Yani onu nasıl arakladın, nasıl tavladın ya? Nasıl kaptın ha?
Ha. Aslında tam tersi.
Kendim alınmış gibi ye. Ye lan ye. Tamam al kırılgan hadi koydum ye ye.
Sen evli misin?
Özel hayatımla ilgili konuşmayı pek e, sevmiyorum.
Neden şu?
Oğlum belli bir olaya sebep vermek istemem belki.
Olay mı? Sınırın öteki tarafına geçmeye bile cesaret edemiyorum. Hangi olay bu?
Eğer birbirinize söyleyecek bir şeyiniz yoksa iyi bir şeyiniz, lütfen sessiz olun ya. Oğlum ayrılın lan, ayrıl. Ayrıl da kız da yoluna gitsin. Bırak ya, bırak. Canım özür diledim ya, daha ne yapayım Oliver lütfen.
E ben artık geri dönemeyecek miyim?
Geri. Oğlum sen zaten bu üniformayla bu tarafa dönemezsin ki. Şşş, kaydırma. Bak benimki bir karış daha büyük. Ne oldu? Ne oldu?
Ait olduğum yere dönmek istiyorum.
Gel aşkım.
Al işte ya.
Gerçekten geçti.
Geçtim aşkım.
Geçti. Aşkım geçti.
Geçtim. Geçtim.
Geçti.
Yazık oldu ya.
All over these is all on it.
Coast to coast shows he's known as the globe trotter. Lonely road scholar, he knows he's grown farther from home. He's no father. He goes.
Seyhan Belediye Başkanımız Akif Kemal Akay adına bu akşam bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Rıza Akın, alkışlarla buraya alalım. Türk tiyatrosunun en önemli figürlerinden sevgili Tamer Levent aramızda. Tamer abi de buraya alalım. Tamer abi lütfen. Ve Türk sinemasının en önemli aktrislerinden Nur Sürer. Yönetmenimiz Caner Cindoruk.
Ben burada doğdum, büyüdüm. Ee, bu kurumda yetiştim. Ee, yaklaşık e, on iki yıl e, Seyhan Belediyesi'nde çalıştım. Ee, burada doğdum, büyüdüm. Tiyatroyu burada öğrenmeye çalıştım ve e, bu vesileyle de kendi e, büyüdüğüm, doğduğum yerde oyun yönetmek, abilerimin e, içinde e, bir oyun yönetiyor olmak benim için çok onur verici bir durum. Herkese teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, iyi ki aramızdasınız. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Bu kadar bir sınır meselesiyle bütün her şeyi neredeyse anlattınız. Tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. İstanbul'dan gelen grupları, bizleri, kendimizi de tebrik ediyorum. Böyle çok coşkulu bir premier oldu yani, değil mi? Yolu açık olsun. Tebrik ediyorum.
Opportunity comes once in a lifetime. Souls escaping through this.